Bak sabahtan beri trip ya.
Ha?
Günaydın.
Günaydın. Neredesin Altan'ım?
Kıymet teyzeye yardım ettik.
Leylim yok mu?
Yok, onu okula bıraktım şimdi.
Sen niye işe gitmedin?
Cemre geç gelecekmiş. Dükkan boş. Bir de bizim bir işimiz vardı Altan'ımla ama.
O zaman biz seninle şey yapalım.
Ee, bir iki saniye aslında biz konuşsak Selma.
O zaman siz Mihran'la şey...
Aynen biz şey yap.
Geliyor mu?
Tamam geç. Allah Allah.
Selma.
Doğru mu?
Ne doğru?
Yani yatırımcıyla toplantını benim yüzümden mi gidemedin sen?
Nereden duydun bunu?
Leylim söyledi. Ha, öyle demedi tam olarak tabii ki de Cihangir'in söylediği şeyden sonra anladım.
Cihangir karışmasın bu işlere.
Mihran yatırım yapacakmış adam, atölye kuracakmış sana.
Leylim hastaydı. O da hani. Sonra hallettim. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben sana başka bir şey diyecektim.
Ne?
Selma. Yangını ben mi çıkardım?
Kim söyledi sana bunu?
Leylim. Yani belki... Belki konuşurken aranızda senden...
Benden ne?
Hayır, hayır. Yani ben yangından önce geldim eve. Tartıştık, kavga ettik. Sonra ben çıktım. Yani yangın benden sonra başladı. Ama Leylim niye böyle zannediyor?
Hastaydı ya Mihran. Ateşi vardı, yorgundu, kendinde değildi herhalde. Ne demek istiyorsun anlamıyorum.
Bir, bir şey demek istemiyorum, bir şey demek istemiyorum. Kafam karıştı sadece. Bir şey demek istemiyorum. Sabah Hazal'ı aradım.
Biliyorum, haberim var.
Dosyalara ulaşmaya çalışacak.
Hı? Niye? Beni suçladınız ya bunca sene zaten.
Selma, ben sana bir söz verdim. Biliyorum geçmişi değiştiremem, olanları değiştiremem. Ama o akşam ne olduğunu öğreneceğim. Geçmişi temizleyeceğim.